Her yıl binlerce ziyaretçi ağırlayan Gölcük Tabiat Parkı'nda Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekipleri hummalı bir çalışma başlattı. Gölcük Tabiat Parkı'nın en büyük eksikliklerinden biri olan yeni tuvaletler hizmete girdi. Aynı anda 18 kişinin kullanabileceği tuvaletlerin bulunduğu alana ayrıca çocuk bakım odaları da bulunuyor. Başka bir bölgeye ise aynı kapasiteye sahip yeni tuvaletlerin yapımı devam ediyor. Tabiat Parkı'nın giriş kısmında bulunan boş alana ise 550 araçlık otoparkın yapımı sürüyor. Yapılacak olan modern otopark ile bölgedeki trafik sıkışıklığının önüne geçilmesi hedefleniyor.
Abin bak neye biniyor abi. Sen de büyüyünce abinle bin, tamam mı?